Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Ben ten tanıtacağım. Yorumlar yazmışsınız Ben ten tanıt diye. Ben de Ben ten tanıtacağım. Şimdi e, ama arkadaşlar eski Ben ten tanıtacağım ben. Çünkü eski çünkü ars, arsıza yani eski yerime sadece bir, iki, üç, dört, beş tane Ben ten getirdim. This is not Ben ten. This is Ben ten, this is Ben ten, this is Ben ten, this is Ben ten and this is Ben ten.
Where is the head?
Başlıyoruz. I don't know. İlk öncelikle çok beğendiğim ve çok sevdiğim bir figür yaban köpek. Böyle ağzı açılıyor. Arkadaşlar bir de böyle beyni açılan bir Ben tenim var. Onu Bodrum'da bıraktım bir zarar gelmesin başına diye. Bodrum'a gidince hemencik onu da videosunu çekip YouTube'a kaydedip siz de izleyebilirsiniz. Yaban köpeğin ağzı açılıyor işte. Çok seviyorum. Şurada vidaları var. Şuraları pütürlü. Tüyleri var. Burada Ben ten işareti var. Şimdi diğer figürümüze geçelim. Zombozo ama eski Zombozo, çünkü eski Zombozo bulabildim ben. Şöyle. Yani zor zor buldum. Kokusu da hala, bir yıl önce aldım bunu. Ay iki yıl, üç yıl önce mi aldım? Kokusu hala aynı. Hala aynı. Yani inanabiliyor musunuz? Siz de alabilirsiniz. Enerji. Çok beğeniyorum bu, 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 bu oyuncağımın da. Enerji böyle bir şey. Bir tane daha enerji var. Ondan sonra en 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 çok beğendiğim oyuncağım ve en çok beğendiğim şey Gup aslında. Ama on, ama ondan önce bile sevdiğim var. Amfibiyan. Amfibiyan çok güzel bir, bir figür. Amfibiyan'ı o kadar seviyorum ki ben. Ben dedim ki baba şunu alır mısın? üç yıldan beri bunu aldırıyorum babama. dört yıldan beri mi? dört yıldan beri soruyorum hep. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Hoşça kalın.